Evet arkadaşlar, gördünüz mü ne şiddetli yağmur yağıyor be, böyle iyi. Yağmura bak yağmura. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Gök yarıldı. Delindi. O kadar şiddetli yağıyor ki be bre. Bakın arkadaşlar, biz yağmur çamur demeden ispitimizdeyiz. Açtık arabaları, bekliyoruz. Evet. Ömer amca trafik eğitim pisti, durmak yok. Yola devam dedi. Bırak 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 bırak. İyi. Aman be, amma acayip gök gürültüsü var be ya. Ama acayip yağıyor bu yağmur be ya. Be. Ben böyle yağmur görmedim be ya. Oo, gök yarıldı. Yarıldı daldı. Oh, oh, oh. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Biz ne demiştik yağmur yağarken işimizin başındayız diye. Evet, öyle oldu. Hakikaten veya işimizin başındayız veya biraz sakinleşsin bakalım ortalık. Biraz durulsun bakalım ortalık. Bu yağmur diner şimdi. Yaz yağmuru bu diyoruz. Diner geçer. Yaz yağmuru bu. Diner geçer. Diner geçerse bakarız. Açarız arabaları, sileriz. Bir daha da yağmazsa dururuz. Yağarsa bekleriz. Baktık olmuyorsa kapatacağız. Ya oğlum ya, bu yağmurun dineceği yoksa il durmanın da bir anlamı yok be kızancağızım. Buraya kadar deriz. Kısmetimizde bu varmış deriz. Yani. Ve ortalık kasıp kavruluyor. Bre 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 bre. Caddede kimsecikler yok be ya. Bir ben mi varım be ya? Caddede kimsecikler yok. Bir ben varım.
Yok ama çok yağdığı için bayağı dolu.
Be benim orası göl oldu be ya. Oh oh oh. Göle bak göle. Güzel yağıyor güzel. Bin bereket versin. Allah. Ah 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 ah. Evet arkadaşlar, Ömer amcayı takip edin. YouTube kanalımıza abone olun be ya. Ne kadar da güzel yağıyor be. Oh be. Oh oh, şimdi biraz sakinleşti be ya. Tamam, gök yer almıştı be ya. Sanki o ortalık kasıp kavruluyordu be ya. Dedim başımıza da dolu yağabilir, taş yağabilir bizim. Ama ne yazık ki yağmadı be ya. Evet. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın be ya. Hadi bekliyorum be ya. Evet, bekliyorum be ya, bekliyorum be ya. Evet, gördüğünüz gibi yağmur dindi, güneş çıktı. Biz tekrar işimizin başına geldik. Ömer amca trafik eğitim pisti gördüğünüz gibi çalışıyor.
Evet, tırımızda gezenler var. Evet, tır geldi dedik ve tırımız geldi. Ama siz neredesiniz? Hala yoksunuz. Ömer amca sizi bekliyor. Ömer amca sizi bekliyor. Sizi, sizi. Evet, devam ediyoruz. Biz işimizi yapıyoruz. Evet, burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Ömer amca trafik eğitim pisti bir tane. İkincisi yok. Ya yok yok. Evet evet, hadi be ya, ne yaptınız be ya. Be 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 be. Ne yağmur yağdı, ne yağmur. Yağmur yağdı dindi ama bir şeyi eksik tuttunuz. Biz yağmur çamur kar demeden işimizi elimizden geldiğin kadar yapıyoruz be. İşimizi elimizden geldiğin kadar yapıyoruz be. Evet, tır hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tır hakkında şu an çok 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 güzel abi.
Evet.
Yani küçük, keşke ben de küçük olsaydım.
Peki Kırklareli ve Trakya halkının çocuklarını tıra binmesi için önerir misiniz?
Öneririm abi, bak, öneririm yani. Her türlü öneririm.
Teşekkür ederiz.
Öneririm. Çok yakın, çok yakın.
Evet. Hayırlı mutlu günler. Evet Ömer amca, evet Ömer amca. Bastı gaza gidiyor. Ho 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 ho. Aman be ya, çarpıyorsun bana be ya. Dikkat et be ya. Aa, ama bastım be ya. Evet arkadaşlar, her türlü yedek parça ve akü satışımız vardır. 0 ikinci el akülü araba alınır. Arabaların akülü araba tamiri ve bakımı yapılır veya hadi bakalım be, kolay gelsin be ya. Oho. Bitiriyoruz bu videoyu, bitiriyoruz, bitiriyoruz. Evet, devam ediyor hayat. Her şeye rağmen yaşamak çok güzel. Evet, Ömer amcayı beğenin. Takip edin, unutmayın, like atın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.